Basın bülteninde e, diyorsun ki ben bugüne aşkımıza, hüznümüze, kavgamıza, sevincimize değişik söz ve melodileriyle eşlik etmeye geliyor, geliyor. Geliyor diyor, pardon. Nasıl eşlik e, ediyorsun? Bunu biraz şarkılar üzerinden gidip de so- konuşalım mı?
Ya tabii şarkı sözlerinden gitmek lazım. Hani birinci şarkı Ah Be Kardeşim, e, ilk klip şarkısı da olacak aynı zamanda. O biraz hayata karşı, yaşanılan şu duruma karşı isyan eden bir şarkı. Hani, e, bütün insan hayatındaki kavgaya, aşkın verdiği gerginliğe, e, işin verdiği gerginliğe, hani fişi çekip dükkanı kapatasın geliyordur diyor, diye bir laf var yani. Ben bunu hakikaten bir gün çok hani bunaldığım ve hani ulan bırakıp gideyim, gideyim her şeyi ya dediğim bir zamanda yazdım mesela. E, bırakıp gideyim her şeyi diyen, e, ya işte ge-, iki, geçen sene bir zaman.
Gerçi ne zamanda o zaman?
<chuckles>
Aa, inanmıyorum. O kadar da yakın bir tarihte bırakıp gideyim her şeyi mi dedin? Hii.
Ya bazen herkes der bunu yani. Hani dükkanı kapatıp gitmek ister herkes yani.
Ay tabii.
Onun için de, e, öyle bir zamanda çıkmış, öyle bir zamanda yazılmış bir şarkı. Yani biraz herkesin esasında böyle şeyler hissettiğini düşünüyorum bu aralar.
Dükkanı kapatıp gitme aşaması. Tabii canım, herkes hissediyor.
Yani.
Nezaketten birileri bize hayatı göstermeli.
Esasında biraz o da aynı duyguları içeren bir şarkı. Hani, e, yine, e, sıkıntı, hayatla ilgili sıkıntı, derdin, e, yaşandığı ve hayatın üstünüze üstünüze geldiği bir zamanda, e, biri çıksın da şu doğru yolu bir göstersin bize diyen bir şarkı.
Evet, insan sanki öyle bir şey hissediyor değil mi o zamanlarda? Hani biri bana doğruyu söylesin, biri bana gitmek istediğim yolda bir ışık tutsun.
Ya hepimiz bir doğru arıyoruz yani. Hepimiz bir gerçek, bir huzur, bir, e, bilgelik, bilme durumu arıyoruz.
Aynen.
Yani bazen de yoruluyoruz aslında. Hani ya biri çıksa da gösterse kardeşim biz de rahatlayalım dediğimiz <chuckles> zamanların şarkısı.
Ha ha rahatlayalım aynen. <laughs> Bir ışık tutsa, bir fener tutsa diye. Ee, bir tek sen eksiksin. Orada da şey, yaşlanmışsın görmeyeli, şişmanlamışsın, evlendin mi?
Ya o <chuckles> biraz terbiyesiz, terbiyesiz lafları olan bir şarkı.
Hani evlenince bir şişmanlama <laughs>
Ama şöyle, e, gerçek de bir şarkı. Bu, e, iki bin sekiz Marco Konferansı'nda ben konuşmacıydım. E, ve hani bunun, bunun, e, önünde bir anket yaptık biz bütün izleyicilere. Aşkla ilgili sorular sorduk. İşte eski aşkınızı karşınızda görseniz ne dersiniz? E, yıllar sonra karşınıza çıksa buna, ona ne, söyleyeceğiniz ilk şey ne olur diye sorduk. Mesela şişmanlamışsın dediler.
Hepsi öyle hani <laughs> gitti bitti ya.
E, işte, e, kaç kere evlendin dediler falan. İşte onların hepsini bir şarkıda birkaç kelimesini toplayıp gerisini de kendim, e, ya-, yazıp bir şarkı haline getirdim.
Ha.
Orada söyledim, çok beğenildi. Sonra da dayanamayıp albüme koymaya karar verdik.
Çok hoş ama onun sözleri. Bir tek sen eksiksin, işim gücüm her şeyim tamam.
Ya hem hüzünlü bir şarkı hem biraz da komik bir şarkı aslında.
Evet. Bit pazarı.
Bit Pazarı dediğim gibi, eee, eski aşkların habire gündeme gelmesiyle ilgili, insan hayatında eski aşkların habire gündeme gelip kafayı kurcalamasıyla ilgili, eee, bir şarkı. Hani bundan sonra ne olacak yani? Hani onu, bunu yaşadık ama bundan sonra ne olacak durumu.
Ne olacak? Sen peki eski aşklarına gider misin? Yani eski aşklarına gider misin dediğim mesela, eee, hani öyle evlerine gitmek, kapılarına dayanmak gibi değil tabii.
Geri dönüş mü?
Ha, geri dönüş mes ha, geri <chuckles> geri vites oluyor mu?
Biz ona geri vites diyoruz. <chuckles> Halk dilinde. Eee, zaman zaman işte onun için zaten bu şarkıyı yazdım. Eskiye rağbetse burası bit pazarı diye. Yani, eee, pişmanlık.
Kimisi vardır mesela, bittiği anda biter. Eskisi de biter, bir daha dönüp bakmaz. Hani derler ya kadının ayak topuğuna bile dönüp bakmam ayrıldıktan sonra filan.
Evet. Ya öyle, öyle bir durumum da var esasında. Bittiyse, her şey bittiyse, his olarak her şey bittiyse bazen çünkü kafam kızıp, eee, bütün gemileri yakıp çekip gi-, gidesim geliyor ve gidiyorum da aslında. Ama sonra hani aşk bitmemişse hala da bir gö-, geri dönme isteği ve durumu var ya.
Bir bir insanın canı çekiyor bir geri dönmeyi, değil mi?
E işte yani onlara çok yenilik, yenik, yenik düşmüş biri olarak, eee, bit pazarıma, eee, şarkılar çok yazdım. Aşkla ilgili bit pazarıma. <chuckles>
A aşkla ilgili bit pazarına. Nereden nereye?
Nereden nereye? Bir ya, aşk şarkısı hani, eee, terk edilen sevgilinin, eee, terk edilenin terk edenin, terk edeni özlediği, eee, ni belirttiği bir şarkı, anlattığı bir şarkı. Yani tüm ayrıntılarıyla işte üstümde kokun, inatla burada. Ya o şarkıda çok güzel bir laf var. Benim en sevdiğim, hani bu, bu albümle ilgili en sevdiğim laflardan bir tanesi. Eee, nakaratı şöyle gidiyor. Nereden nereye ah aşkım, bizden geriye kalana bir türlü alışmadım. Sen dön geriye diye yokluğunla tanışmadım. Bunu yazdıktan sonra o çok iyi olmuş diye ben mi yazdım bunu?
A! <laughs>
Çünkü her şarkı yazdıktan sonra böyle bir, bir anda çünkü yazmaya başlıyorum ve sonra bakıyorum aa bunu ben mi yazmışım diye şaşırıyorum falan.
İnanmıyorum sana, gerçekten mi?
Evet.
O anda bir huşu hâline mi geçiyorsun?
Bu şarkı da onlardan bir tanesi.
Ne oluyor acaba, ben mi yazdım düşünsenize.
<laughs> Vallahi huşu mudur artık veya hani bilinç kaybı mıdır? Bilinç kaybı gibi bir şey aslında.
A, ne güzel.
Biraz.
Güzelmiş sözleri.